Merhaba üç X, şimdi e, yine Pacify'ın ormanlık map'ini ziyaret edeceğiz. Zodi sensin değil mi Onur bu arada?
Aynen benim, yabancı değil.
Ee, yanımda Mete var. Mete'yi birçok videodan biliyorsunuz. İlker'i de tanıyorsunuz ama Onur'la ilk defa oyun oynayacağız. İlker hemen üstümde. Onun bir üstünde de Onur var. Ee, böyle bir Phasmophobia beraber oynayalım şeyimiz vardı. Ee, bir türlü oynayamamıştık. Pacify ile ilk defa bir araya geliyoruz. Şimdi hepimizin de facecam'i var. Mete hariç. Mete'nin birazcık evde problemler var. Babası onu kemerle dövdüğü için o her an yayın sırasında kemerle dayak yiyebileceğini düşündüğünden kamera açıp rezil olmak istemiyor tüm Türkiye'ye. Ee, o yüzden e, onu böyle şey yapıyoruz, böyle kabul ediyoruz. Şey yapmayacak, kamerası olmayacak. Şimdi sizden bir ricam var.
Bakın.
<laughs> Bu...
Babasını kamerayla dövüyor demek istiyordun herhâlde.
Ya sen ne pis adamsın ya. <laughs> Babasını kamerayla dövmek ne? Şimdi sizden bu videoda bir ricam var. Hatta şu an canlı yayında izleyen arkadaşlarım hemen sol tarafta chatte görüyorsunuz onları. Ricam şu. Benim hemen üstümdeki alanı video boyunca izleyin. Çok güzel anlar, çok güzel sesler duyacaksınız orada. Onur'dan korkması konusunda çok bir beklentim yok. Onur korktuğu zaman genelde şöyle yapıyor. Onun da bir YouTube kanalı var. YouTube kanalında oynadığı korku oyunlarına ba- baktım, izledim birazcık oynamadan önce ne yapıyor falan diye.
Soğukkanlıyım.
Genelde onu şöyle Allah, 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 Allah cezanı versin falan gibi tepkiler veriyor ama ama İlker'in tepkileri şey oluyor genelde.
Allah Allah belanı.
Kulaklığı, mouse'u, klavyeyi bırakıp kendini bir geriye atma, bir <laughs> seksist küfürler <laughs> savurma falan gibi tepkileri var.
Ya, eee, kendimi yani tepkisel şeyler bunlar.
<laughs>
İçimden gelerek yapmıyorum yani.
Olur böyle şeyler ya.
<chuckles>
Evet. Bu arada İlker Kanada'dan hostluyor bu oyunu.
Yapacak bir şey yok.
Bizi de Toronto'daki evinde bilgisayarına ee, alıp hostluk yaptığı için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Evet İlker hocam, siz e, siz buyurun ve startı verin, başlayalım.
Ne demek, her zaman.
Aa bir dakika bir dakika.
Start session diyorum.
Siz e, sen de öyle gözüküyor da aslında öyle değil.
Ha, oyuncak bebek var ama.
Woods Mission'ın adı.
Ha, tamam.
Size oyunu kısaca anlatayım.
Süper.
Bir tane ev var. Biz daha önce bitirdiğimiz için ne yapacağımızı biliyoruz Mete ile. Bir tane ev var. O evin içinde de bir cadı var. Ee, evin bodrum tarafında da bir kazan var. Büyük kazanı var. O kazanın içine e, üç tane item birleştirip atıp e, bir tane voodoo bebeğini diyeyim. Voodoo bebeğini e, duvardaki kazıklara çakmamız gerekiyor. E, öyle on tane falan kazık çaktığımız zaman, bebeği öldürdüğümüz zaman e, cadı da ölüyor, içerideki cadı. Ama farklı farklı tehlikeler var. İlk olayımız şu. Bir tane makas bulmak, bahçe makası. Bahçe makasıyla çok üzgün olduğum bir objektif bu. Şeyi, yavru köpeklerin kuyruğunu kesiyorsunuz. Ee,
A!
A!
evet. Ama gölge köpekler.
Bu nasıl bir psikopatlık ya?
Öyle. Evet, birazcık kötü. Benim canım gidiyor onu her kestiğimde. Yavru köpeğin kuyruğunu kesiyorsunuz. Sonra evin içinde cadının saç tellerini buluyoruz. Bir de arkada mezarlıkta voodoo bebekleri var böyle ağaçlardan. O bebekleri alıyoruz yerden. Ama o bebeği aldığımızda onların böyle ağaç ruhu bizi öldürene kadar takip ediyor. O yüzden çok hızlı hareket etmek gerekiyor. Önce işte Cadının saçı, sonra köpek kuyruğu, sonra da ağacı alıp aşağıdaki kazana koşup kazana atacağız. Sonra bebek işte büyü tamamlandığında duvara çakacağız. Bir de cadıdan kendimizi korumak için, ölmemek için ağaçlarda şeyler var, güller var. O gülleri kesip her seferinde bir tane taşımak üzere, yani taşıyabilecek şekilde alabiliyoruz. Cadı saldırdığında eğer üstünde gül varsa gülü alıp seni e, yalnız bırakıyor. Ama gül yoksa gelip yere düşürüyor.
A, ne tatlı.
Yere düştükten sonra bir de fare oluyorsun. Fare olup arkada bir tane göl var. O göle gidip e, yeniden insana dönüşmen gerekiyor. Birazcık karmaşık gelmiş olabilir. İsterseniz başlayalım. Kendimiz deneyimleyelim.
Selam, hoş geldin. Evet, şey yapalım ya.
Eee, bir saniye bir bir mesaj aldım bizim seslerimiz ekolu geliyor diye de ona bir cevap verdim.
Biraz karışıkmış ama.
Ekolu geliyor.
Bak bakılabilir mi acaba diye.
Chat'ten hiç öyle bir şey duymadık ekolu diye.
Ya evet. Aynı şey benim bende de geldi yorum.
Varsa hani söylesinler.
Bende de geldi aynı yorum. Sizin sesiniz ekoluymuş yani.
Ee, sen ekran paylaşırken Discord ekranı paylaşıyorsan, Capture Window değil de başka bir şey yapıyorsan ondan dolayı olabilir.
Bizim, bizim derken?
Window yaptım aslında. Sizi Windows'dan alıyorum.
Bizde sıkıntı yok şu an.
Anlamadım. Neyse yani yapacak bir şey yok. Biraz ekolu şeyle yayın günahı olmaz artık, yapacak bir şey yok.
İnşallah çok fena değildir. Startı verelim abi, başlayalım.
Tamam, start'ı veriyorum.
Çığlıklar çığlıklara karışsın artık.
Allah'ım ne olur.
Ben yarısını unuttum yani şu an. O kadar şey komplike ki beğendim aslında, hoşuma gitti. Ama acayip komplike. Yok gülü veriyorsun, o sana tatlılık yapıyor, gülümsüyor. Ne kadar romantik cadı.
<laughs>
Yani
Geldi.
yok şey, e, Voodoo bebeği çakıyorduk galiba değil mi?
We've arrived. A witch lives here. We can
Şeyde, e,
Aynen.
be careful.
Bir kişi gelmedi bu
Bodrum katında bir yerde.
First team to attempt this.
arada. Kim gelmedi?
Evet.
The others didn't
Ben buradayım.
Ben varım. Gül yükleniyor.
make it out alive.
Ah,
Herkes geldi.
Now go investigate the area.
İlker de geldi. Tamam. Tamam. Arkadaşlar E, E ve mouse click kullanıyoruz zaten.
Şu an. Lan bu tipler ne ya?
Sıkıntı yok.
Dur bir zıplayayım ben.
Bu arabayı nasıl park etmişler böyle ya?
Evet, ona ben de takılmıştım ilk bitirdiğimizde.
<chuckles>
Rezalet bir şekil.
Bu ne ya? Austin Powers filmi vardı ya, o gibi.
Şimdi buradan buradan notları okuyabilirsiniz. Notlar ipucu veriyor ama ben zaten aslında her şeyi size söylemiş oldum. Gireceğimiz evde burası.
Okuyan var.
Ya ilk aşamada abi e, anahtar bulup köpekleri bir serbest bırakmamız gerekiyor. S- E, alamıyorsun gülü.
Ha, gül var burada. Alalım mı?
Bağ makası bulman lazım. O koşan kim? Mete galiba.
<chuckles>
Mete kendi başına Allah'ını seviyorsan ya yeter artık ya. Adam gitti.
Aa.
Bahçe makası var bu arada.
Ya oğlum oyunu bitirme
Geliyor geliyor.
Ay, almadım almadım.
erk. Ha gel gel.
Bitirmedim.
Hadi gel. Önce kö- anahtar bulup köpekleri salacağız ya.
Geliyor geliyor.
Hı.
Evet, eve geldik.
Hadi bakalım.
Mete'nin Mete'nin şu huyu efsane ya. <laughs> Böyle önden gitme huyu. Giriyorum eve.
O ses neydi ya?
Yalnız bırakmayın.
Hadi gel.
Gir abi. En öndeki sensin değil mi?
Şu benim, zıplıyorum
Kısa
En arkada
ben.
saçlı.
ben.
Onu.
Tamam zıp. <gasps> Ne oldu lan?
Ay.
Hangi zıplayan sensin? O neydi ya?
Şu zıp. Ya sandalyeler hareket ediyor.
Tamam. Ha, sa Ulan Allah kahretsin sandalyeymiş.
Evet, ilk gate key'i bulduk.
Sandalye niye yok?
Bu hangi gate'in key'si? Mete sen burada.
Peki.
Köpeğin mi? Tamam. Bir de ev key'i bulacağız. Ha. Bak saç var.
Saçlar var.
Witch, witch saçı aldım. Cadının saçını. Bu arada arada evin kapısı kapanıyor şu an olduğu gibi.
Şurada da var.
İçeride kaldık cadıyla baş başa. <laughs> Abi
Ha, o iyiymiş. Ne
Şu ne?
böyle saç gibi şeyler göreceksiniz bir şeylerin üstünde.
diyor?
Ya saç olduğunu anlarsınız baktığınızda.
Ha ş
Mouse üstüne getir. Allah.
Witch's hair aldım.
Tamam.
O neydi ya?
Burada benim yanımda da var. Girişteki masalarda.
Ben niye alamadım ya? Dur bakayım.
Ya bu sandalyeler niye kendi kendine oynuyor?
Evet ya, çok huylu huylu duruyor.
Allah kahretsin.
Abi çünkü haunted yani. <laughs> Gel gerilmiş kamerasına baktım şu an.
A, gölge gördüm şurada. Gölge görüyorum köşede. Bir gölge var.
Abi o gölgeler rezalet şeyler.
Ne?
Hiç bulaşmayalım.
Köşede bakıyor bana.
Saç almamış olan var mı aranızda?
Koşuyorum.
Burada da var saç.
Evet, herkes bir saçını alsın. Ortak beraber.
Ben de alayım saç dur.
Şurada bak.
Key var burada. Ha, saçı da gördüm. Bir dakika, saçı nasıl alayım?
Key mi var? Ne, nerenin key'i?
Key var. Düz key yazıyor.
Ama aldıktan sonra yazması lazım.
Alıyorum.
Sol üst köşede aldıktan sonra yazar. Ne key oldu?
Yok, seçiyorum. Kapı anahtarı diyor. Orada durmaya devam ediyor.
Tamam muhtemelen... Nasıl ya?
Aldım.
Bug oldu.
Kapı anahtarı yazıyor sol üst
Bug ol.
Ne
Aa, kapılar
köşede.
oluyor lan?
açıldı. Kapılar açıldı.
Kapı anahtarı.
Mete neredesin?
Gidelim mi?
Buraya giriş.
Lan!
Oy oy.
Var.
Key de şurada var.
Hadi gidelim. Gelin bu tarafa. Beni görüyor musunuz? Bak buradayım.
Neredesin?
Buradayım.
Koş.
Neredesin? Ben sizi görmüyorum.
<laughs> Çok yavaş bunlar ya.
Neredesin? Allah kahretsin nerede?
Hadi gel.
Heh, tamam.
<laughs> Oy.
Allah kahretsin ya.
E, kapı kapan. Ay gölgeye bak. Mete?
Saç vardır.
Abi bu ne?
Gölgeyi gördüm ben de işte.
Yanındayım.
Ha, house key kimdeyse açmayı deneyebilir mi kapıyı?
Kim aldıydı en son? Onur aldıydı herhalde.
Sol üst köşede anahtar yazan var mı?
House key
Bende yok.
Yok. Ya kapı anahtarı diyor bende ama açmıyor.
Yok.
Tamam odur. Açmıyor mu?
House key
Başka
Allah Allah.
required.
kapı deneyelim.
Arkadaki kapıyı açıyordur belki. Bu arada üst kat da var. Üst kata çok çıkacağız bir şeyler almak için, haberiniz olsun.
Tamam.
Bu arada Mete şeyi nereden açıyorduk?
Açılmıyor.
Kahretsin ne oluyor lan?
Bodrum'a inen yeri çocuk odasındandı değil mi?
Ne gıcırdadı arkadaş.
Evet. Anahtarı buluyorduk bir yerden de. Üst kata çık.
Bu mu? House key required. Tamam, buraya da house key lazım.
Ne oluyor lan?
Hocam bu siz misiniz ya? Sa- bak yanımda şimdi zıplıyorum bak.
Evet, benim bu.
Tamam bir çam yer.
Ya ben ben oynamayı... Aha.
Açıldı kapı. Aa burada da anahtar var.
O neydi ya?
Siz neredesiniz ya?
Nerede?
Ben
Ben ön girdiğimiz kapıdan çıktım şu an.
Ha bak key var burada. Dur bakayım bunu alabiliyor muyum? Bunu da alamıyorum. Kapı anahtarı diyor dümdüz.
Aa!
Ananı <gasps> Ulan! House key required.
Ne oldu ya?
Kapandı kapı. Çıkamıyorum.
Geri açıldı bir kapı ama. İlker bu sen misin?
Burada beşik sallanmaya başladı ya.
Evet, bu şu an
Tamam.
Ben evin anahtarını buldum herhalde.
zıplıyorum.
Neredesiniz?
Ha geldim ben de.
Buradayız. Hepimiz buradayız. Aç abi çıkalım.
Heh.
Hepimiz sağlamız hadi.
Allah kahretsin çık.
Go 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 go. Abi dışarısı
Çık çık çık.
Alın birden.
daha kötü. Dışarısı daha kötü.
Daha mı kötü?
<laughs> Evet abi.
Makas bulmamız lazım şimdi.
Allah kahretsin.
Şimdi
Aa bir
Köpekleri.
şimdi makas bulacağız. Bir de köpekleri salacağız.
gölge şurada da var.
Gelin şöyle başladığımız yerden aramaya başlayalım beraber.
Hadi.
Mete sen burada bir tane bulmuştun sanırım zaten.
Ormanı mı tarıyoruz?
Evet şey abi böyle el arabaları falan kartlar olacak. Onların üstünde şeyler var. Ee, bağ makasları var.
Şurada var bir tane. Alın.
Al Mete sen al bu ilkini. Sırayla şey yapalım.
Ha bak bu bir tane buldum ben de.
Tamam. On,
Aldım galiba.
Ben aldım ben.
onu Mete aldı.
Ha aldım, bir anda kayboldu.
Gelin abi devam.
Tamam.
Gül aldım oradan direkt.
Mete Gül de aldı bir tane. Şu tarafta da var diye hatırlıyorum ben. Sağdan devam etseydik.
Tamam, oraya da gidelim.
Koşuyoruz.
Bu aş- house key'i buldun değil mi Mete sen? Aşağının kapısını sen açabilirsin yani.
Yok yok, e, Avski şöyle evin anahtarı yani eve giriş çıkışta artık sorun yaşamayacağız.
Ama şey aşağının kapısını da house key açıyor bu arada.
Bunu buldum.
Şurada evet.
Öyle miydi?
Burada bir makas daha var. Onu da ben aldım. Daha bulacağız makas. Dert etmeyin.
Süper.
Şu arka tarafta var mı?
Şurada da olabilir.
Burada var.
Bur Aynen burada da biriniz alsın.
Burada var.
İlker gel. Al abi.
Alayım.
Tamam.
Nerede?
Önünde bak.
Yok.
Bak burada.
Allah Allah.
Yere bakıyorsun şey tahtanın üstüne bak.
Ha, tamam. Ş çok tamam oldu.
Tamam mı?
<laughs> Gel abi şey e, şey alacağız şimdi.
Tamam.
Gül alacağız böyle. Bu gül bizi cadıdan koruyacak ama sınırlı sayıda gül var oyunda bu arada. Ee, size bir de doğacağımız yeri göstereyim fare olduğunuzda çünkü. Şimdi burada böyle bir e, şey bir yer var, fark ettiniz mi? Böyle tarihi bir yer var.
Hı, evet.
Bu evin arkası burası.
Tabii.
Buradan dümdüz gittiğimizde hem mezarlığa ulaşıyoruz hem de göle ulaşıyoruz. Bu arada map, bu map'i ben sevdim ya. Bu map güzel.
Ben makas almadım ama sıkıntı olmaz değil mi?
Yok bulacağız bulacağız. Ben de bir gül aldım bu arada.
Ha, tamam.
Bakın.
Göl burası bu arada.
Fare olduğunuzda burayı bulup buraya gelmeniz gerekiyor.
Bu ne? Saf göl diyor. Göle mi?
Yok şu işaret Purify Lake.
Aynen gölün içine girmeniz gerekiyor. Gelip şuradan bak buradan atlayacaksınız fare olduğunuzda göle. Sonra geri insana
Ben.
Ölünce fare oluyor.
dönüşüyorsunuz. Evet hepimiz dördümüz aynı anda fare olursak oyun bitiyor bu arada. O yüzden böyle seri hareket etmemiz gerekiyor.
He, vay.
Çok fareyken şey yapmamamız gerekiyor. Bir de burada bebekler çıkıyor abi bu mezarlıkta.
Yok. Ben.
Gel mezarlığa geldiğinizde anlayacaksınız bebekleri. Onları da yerden alıyorsunuz ama ağaç ruhları geliyor peşinizden. Gölge adamlar geliyor.
Ha, almadım.
İlker.
Onur şey var, bahçe makası burada var.
İlker sen gel abi. Gel gel bana doğru gel.
Geldim.
Arkadayım ben, arkadayım.
Geldim.
Yok ben arkandayım. Bayağı uzaktayım bak.
Aldım.
A, şu s zıplayan mısın?
Heh, aynen.
Ha, içeri aynı karıştırıyorum sürekli.
Bak burada burada gül var. Gülü al abi E'ye basıp. Heh.
Tamam aldım.
Onur burada da var gül.
Şimdi cadı yakaladığında bir kerelik koruyacak seni o. Tamam. Makas ha, onu aynen o gülü al Onur.
Geleyim mi ben de? Ha, geldim.
Tamam.
Aha, bebek var.
Aldım.
Aha.
Twig doll çıktı bak şurada.
Şimdi alma alma alma.
Köpekleri önce köpekleri alalım.
Almıyorum tamam.
Onlara on, önce köpekleri alalım çünkü o twig dolu aldığın zaman şey e, ruhlar kovalıyor.
Ağaç ruhu mu çıkıyor?
Aynen yani hızlı koşup yakalıyorlar seni. O yüzden onu hep en sona bırakıyoruz biz.
Tamam, takmaya gerek
Şimdi köpekleri bulup onları serbest bırak.
Ne oluyor lan?
Aha cadı geliyor. Bak böyle sis duman duman çıktı.
Ne?
Allah geliyor, kaçın.
Ha, koş koş topuk
Nereye geliyor?
<laughs> Kaç kaç hiç durma.
topuk topuk.
Köpeklerin sesi geldi.
Al.
Heh.
Buranın anahtarını da ben bulmuştum eve girdiğimizde. Açıyorum. Köpekler kaçmaya başlayacak.
Ha.
Köpekleri yakalayıp yani üstlerine koşup E'ye basacaksınız. Kuyruklarını keseceksiniz. Zaten sonra twig doll'u alıp hadi basıyorum.
Hadi. Tatsız.
Girdim hatta, alabiliyorsam alacağım. Aldım.
Ben de aldım.
Lan.
Tamam, siz de alın. E'ye basın köpeklere.
Ha, aldım.
Tamam.
Tail of a puppy diyor.
Hah, aldım. Tail of a Puppy.
Tamam, bunlar haritada bol bol gezecekler böyle. Her yerde bulabiliriz köpekleri. Olay şu abi. Cadının saçı, köpek kuyruğu, twig doll. Şimdi gidip mezarlıktan <laughs> twig doll alalım. Gelin.
Kahretsin.
Hımm.
Şeyi açmaya çalışacağım aşağıyı.
Ha tamam, sen önce onu aç. Bu arada hepimiz twig doll almayalım. Aynı anda koyamayacağımız için şey olur. Sonradan olanlar ölür gibi bir şey olur.
Tamam, boşuna şey
Açtın mı abi?
Peki bir soru.
Ben açtım.
Tamam.
O zaman bir soru. Twig Doll mesela bir tane aldım. Atıyorum ruhlar saldırıyor.
A, a...
iki alırsam daha agresif mi saldırıyorlar yoksa aynı
Yok yok, bir tane alabiliyorsun.
Alamıyorsun zaten.
Bir tane, her item bir tane.
Yok yok, hayır hayır. Ben bir tane aldım. Sen bir tane aldın.
Hepimize ayrı ayrı ruh gelecek abi. Dolu dolu sen dolu senden alana kadar kovalıyor.
Ha, herkes ayrı.
Alıyorum bir tane ben.
Ha, kim aldıysa ona dadanıyor.
Sonra büyü yapacağımız yeri göstereyim size bir de.
Tamam.
Aldım.
Aldın.
Geliyor bak, geliyor. Göreceksiniz gölge şeklinde.
Bize de geliyorlar değil mi?
Arkamızdan. Bana saldıracaklar sadece.
Bize gelmiyor.
Beni takip edin.
Sadece şey
Cadı da geliyor, cadı da geliyor.
Allah kahretsin, cadı var.
Koşun koşun.
Koş koş gidelim.
Geldi.
Lan!
Ha, geldi. Allah bu ne ya dur. Dur
<laughs>
Lan!
gidemiyorum. Önümü kapattı.
Lan git.
Allah seni kahretsin.
Lan git.
Ama onlar gelsin de şeyi yapalım. Ee, büyüyü gösterelim nasıl yapacak.
Nereye gittiniz? Durun ben geliyorum da.
Aa! Aa!
Lan!
<laughs> Ben
Lan.
Öldün mü?
tamamen şeyi unutmuştum, ruhu.
<unintelligible> Düşürdün değil mi?
Evet abi.
<unintelligible> Görüyorum.
Tamam, geri gelin abi.
Sokağa
Abi hızlı davranın. Beni takip edin. Bak ben şu zıplayanım. Bir twig doll alıyorum.
Koşuyorum.
Tam, a tam arkandayım.
Aldım, kaçıyorum. Gelin abi. Gelin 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 gelin.
Tamam geldik.
Panik olmak yok.
<unintelligible>
<laughs> Panik olmak yok.
Ha, köpek.
Koş.
Panik olmak.
Gel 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 gel. Bak bu kapıdan girdikten sonra sol çocuk odası.
Yürü, yürü, yürü.
Şu, Allah.
Ha.
Ekranım kapandı lan.
Sonra?
Aşağı iniyoruz buradan.
Ha, vay, sinsi bir kapı var.
Burası e, cadının ini, layer'ı.
Kahretsin, bu nasıl bir yerdir ya? Ulan bu nasıl ev?
Nereye ineceğiz?
Bu arada peşimden geliyor şey. Hemen şurada büyüye başlayacağım. Bakın geliyorsunuz burada E'ye basıp cadı gelecek ama cadı spawn olacak.
Ha. <unintelligible>
Mete aldın mı sen şey? Twig doll.
Ben almadım, almadım. Sadece sen gösteriyorsun diye şey yapmadım.
Neyse göstereyim. Bak şimdi burada doll hazırlanacak. Ortaya düşecek. E'ye basıp tekrar alacağım. Aldım. Sonra şuradaki kazığa takıyorum abi E'ye basıp.
Tamam.
Ama ben gidiyorum buradan.
Çakıyorsun.
Hadi koşun.
<chuckles> Ben gidiyorum
Şimdi cadı
Oğlum.
buradan.
cadı sinirle cadı sinirlenecek.
<laughs>
Geliyor.
Ananı
Allah geldi kaç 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 geldi geldi.
Arkanda İlker geldi, İlker.
Ablacım yanlış anladın.
Ne? Dur.
<chuckles> İlker vallahi seni koparacak cadı ha kaç.
Allah kahretsin ya.
<laughs>
<chuckles>
Şimdi arkadaşlar.
Vay arkadaş.
Tamam, böyle böyle cadıyı zayıflatacağız ama şimdi yine
<unintelligible>
Böyle devam.
evin içinde cadı saçı bulmamız gerekiyor. Aa, siz buldunuz, size twig doll alsanıza, gelin gelin.
Bende var.
Ben bulmadım. Bende saç yok.
Twig doll yoktur hiçbiriniz.
Bende saç var.
Tamam, saç ve şey var sizde, puppy tail. Buradan twig doll alın.
Bende saç yok.
Saç almadım. Sen evde
İlker abi
Nerede?
Yok.
gerçekten de arkasına baktı
evde saç ara.
Twig doll.
saç
Bir dakika evde saç arayayım.
Onur gel. Eve gir, üst kata çık.
Tamam, ben ben İlker'le
Klozetler var.
Söyleyeceğim.
İlker'le büyüyü yapmaya
Tamam
Hah, twig doll buldum bir
çalışayım.
Parayı nasıl
Onur'la geliyorum ben.
tane.
Gel.
görüyorum?
İlker al ve koş. Beni takip et. Ben seni götüreceğim.
Eve mi? Tamam.
Evet.
Aldım.
Kovala beni.
Haydi koş, koş, koş.
Kaç kaç gel.
Aldım mı acaba ya saç?
Geliyor. Bas.
Saç var bak burada.
Allah.
Onur.
Ha şurada var bir dakika.
Geliyor.
Saç var galiba.
Koş lan!
Bunlar saç değil mi?
Ananı sikerim.
Evet.
<laughs>
Allah kahretsin.
Almışsın o zaman o.
Buraya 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 İlker.
Ya
İlker buraya.
Onur cadı bizim yanımızda lan.
Aa!
Allah kahretsin geldi. Koş lan.
Ne oldu ya? İlker'i kopardılar mı?
Tamam gir gir. Beni kopardı beni.
Hadi gidelim.
<laughs>
Kim kopardı?
Allah kahretsin.
Haydi.
Tamam.
Ah, geldim ben, indim aşağıya.
Gir gir, arkandayım ben senin.
Şeye, ine Ha, arkanda mısın?
Arkandayım. Şimdi kaz- kazana at
Tamam.
Yan çevir.
elindeki malzemeleri.
Yan çevir.
Allah kahretsin.
Ha, aşağıya mı indiler?
Bebeği bebeği alıp duvara takacaksın.
Onur gel.
Attım hepsini.
Geliyor İlker.
Cadı geliyor. Cadı
Lan dur.
Bekle, bebeği alacaksın.
geliyor.
Bebeği alacaksın.
Çık çık evden.
Ya dur.
Onur çık.
E ile mi alacağım?
E ile alacaksın. Koş, ben gidiyorum İlker.
Yok ya. Kayboldum.
Dur, dur.
Dur, geliyorum aşağıya.
<laughs>
Nerede?
Aldım, tak tak.
Hemen duvara tak, duvara tak, duvara tak.
Taktım.
Kaç. Kaç geliyor.
Allah
Ben
Ben Mersin'e herkes tersine koş. <laughs>
İlker arkada kaldı.
Twig doll aldım, ben de gidiyorum.
Allah kahretsin. Ananı sikeyim.
<laughs> Tamam.
Bu ne abi?
<laughs>
Abi geliyor.
Ben de aa biri patates oldu gördüm. Allah. Ha ruh aldı. Ha ruh alıp yanımdan koşarak
Lan koş.
Geliyor, bana
Ah.
geçti.
ataklandı bu arada, Allah kahretmesin. Saç lazım.
Nereye gideceğiz? Ne yap
Abi şimdi aynı süreci baştan başlatıyoruz. Saç buluyoruz. Papi kuyruğu, twig doll.
Kaç kere yapacağız bunu Allah kahretsin.
Saç, papi kuyruğu.
Tamam ben alayım o zaman şimdi.
Üst kata çıkıp saç alabilirsiniz.
Ben Twig doll aldım, gidiyorum büyü yapmaya.
Var üst katta. Tamam, ben de arkandan geleceğim.
Ben bir daha eve girmem bu Allah kahretsin.
Twig doll almaya geliyorum. Burada değil.
Bağırıyor.
Aldınız mı şu an?
Ben aldım, büyü yapmaya gidiyorum.
Saç, saç, saç.
Tamam.
Saç.
Üst katta çok var küvetlerde.
Üst kata çıkabilirsiniz. Allah!
Peki ben bir şey o zaman ben bir tane o zaman ben bir tane twig doll alıyorum.
Gölge geldi. İlker görmedi Allah'tan. İlker görse tırsardı.
Allah gölge.
Arada gül bulursanız gül de alın.
Gölgeyi gördüm yanından bir
<clears throat>
Bir tane var bende de.
saniyede geçtim yani.
O çünkü ben twig aldım, kaçıyorum.
Bak direkt ben de aldım şimdi.
Abi k aldın da
Abi ilk olarak bak e, söylüyorum, Papi, e, cadının saçı, sonra twig.
Aldım.
En son twig.
Aa bir ses.
Poppy nerede ki?
Geliyor geliyor.
Allah
Aşağıda aşağıda
Allah geliyor. Koş
kahretsin, bu ne?
aşağıda.
koş koş.
Başladın mı sen? Ben de başlıyorum. Onu.
Koş koş koş. Koş koş koş.
<laughs> Aşağıda dedim ya lan.
Koş.
Oğlum beni cadı düşürmedi. Şeyi düşürdü. Twig dolumu aldı.
Dur atıyorum suya.
Allah kahretsin.
Aa,
Attım suya.
Allah.
Onur çok yakın bu arada, hızlı davran, geliyor.
Ha, bir dakika. You need more ingredients diyor. Hazırdım ben ama. Niye vermedi?
Abi, kuyruk saç, kuyruk saç, twig doll.
Vardı. Hepsini
Ey tamam
Lan
aşağıda gördüm ben.
koydun şimdi bebeği alacaksın tekrardan.
saç nerede saç? Allah kahretsin.
Ha dur aldım. Çakıyorum şeye.
Kızı alsak. Evin içinde bu arada.
Ha çaktım vallahi süper. Çaktım kaçıyorum. Geldi çünkü. Koş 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 koş.
Abi,
Abi nerede bu?
Bağırma lan.
Saç nerede saç?
Üst katta küvetlere bak kanka. Küvetlerin içinde oluyor genelde ikişer tane falan.
Küvet.
evet, küvetlerde oluyor, yataklarda, masalarda, üst kata çık ama.
Kahretsin.
Bu arada bir şey diyeceğim, hiç
Hah, dur.
Bulamıyorum.
Saç aldım, tamam.
Çözdüm.
hiç twig doll bulamıyorum ben. Neden?
Biraz daha arka mezarlığa git.
Ses var mı?
Oğlum
Her yerini gezdim mezarlığın.
Üst kat ne acayip bir şey. Dur kayboldum üst katta.
Oyun buglandı mı lan?
Ha saç buldum şuradan. Aldım.
Kapı nerede? Nereden çıkacağım dışarıya?
Puppy tail vardı değil mi?
Tamam.
O İlker şey diyordu ya zaten, bu oyunu kalp krizi geçirmeden nasıl oynuyorsunuz?
Hoş.
Hakikaten. Aha köpek gel lan buraya.
Allah
Aldım.
Evet, hocam, hadi
Twig.
Tail, Tail Puppy de aldım.
aldım.
Tamam.
Hadi Allah.
Twig dollar şeyde, girişte sağda solda hemen.
Kapat. Aldım kuyruğunu.
Mezarlığa geldiğinizde girişte solda aklınızda bulunsun.
Peki seni takip ediyorum burada.
Solda dur. Sol.
Patates olmamam lazım.
Solda mı? Ha.
Girişte sola gidin hemen. Bir bebek daha çakıyorum, bir bebek daha çakıyorum.
Allah kahretsin.
İnşallah bir şey olmaz, inşallah bir şey olmaz, inşallah bir şey olmaz.
Ben de geliyorum arkandan.
Twig doll nerede ya?
Hocam burada değil ya. Acaba ters diğer tarafa mı?
Yok ters şey yaptık.
Ay cadı geliyor.
Ee,
Ama gülüm var ya, bir şey olmaz.
Yani kapıyı kar kapıyı karşına alınca solda o zaman. Gel hocam bu tarafa gidelim.
kapıyı karşına alınca tamam öyle şey yapalım.
Hadi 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 hadi. Heh. Biraz daha kızacak, haberiniz olsun.
Nerede ya? Çok geç mezarlık gibi bir yerim.
Bu arada
Ha burada burada. Şey burada hocam.
Hoş öyle. Nerede hocam? Hocam siz neredesiniz ki?
Bu, bur ben tam yanınızdayım. İdim.
Ben niye görmüyorum sizi?
M- Mete
Bir dakika. Şşş.
Beni bulun. Ha.
şey, kaç
Aa, heh.
Burada var mı hocam?
bebek var?
Arıyorum.
Buradaydı sanki. Şu
Ya
Aa köpek.
tanıdık geldi burası ama.
burada ben hiç bebek görmüyorum ya.
Yok burada yok. Bir dakika ya şu. Yok burası değil.
Ya bütün papileri,
Bilmiyorum ama ben de kızları
Taş.
papileri
topladım.
Taş.
Gülümü aldı benim.
saldırmış ya burası.
Hocam geri dönelim.
Ben köpek kovalıyorum şu an.
Abi ne?
Allah takıldım. Ya köpek benden hızlı koşuyormuş ya.
Abi Twig nerede ya?
Devam edelim hocam. Gelin böyle. Bakayım burada.
Aynen tamam öyle yapalım. Ananı o ne?
Ya şu tarafa gidin.
Aa bu kim koşan ya? Kim bu?
Ben gidiyorum. <chuckles> Ben kaçtım.
Nereye gidiyorsun?
Geldiğin yerde mi Papi? Ya Papi diyorum şey Twig.
Ev evet evet geldiğim yerdeler.
Twig. Ne oluyor lan?
<chuckles> Ama cadı da orada. <chuckles>
Hassiktir.
Ha burada buldum hocam bir tane dur. Ama nasıl alacağım?
Tamam alın.
İlker bu arada normal sosyal hayatında hiç küfür etmeyen bir insan.
Ha dur. Alıyorum. Aldım. Allah.
Hayatta etmem.
Kaçıyorum.
<laughs> Ama korku oyunu oynarken muhteşem bir insana dönüşüyor.
Şimdiki yabani ortaya çıkıyor.
Hocam aldım ben gidiyorum büyüye.
Ben bulamıyorum Twig.
Ah, Twig alacağım.
Twig yok.
Ben koştum hocam aldım bir tane Twig.
Solda abi dedim ya.
Hemen dediği yerde bir tane vardı.
Yo yo yani mezardayım. Twig bulamıyorum.
Sen mezarda, ben seni gördüm. Ama girişte sol yapacaktın.
Koş başladı.
Ben kaçar. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar.
Niye?
Hadi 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 ver bebek.
Kaçmayın oğlum.
Oğlum Fatih ile Kerim nasıl cadıya bu kadar çok yakalanıyordu ya?
Hadi ver bebek.
Ah buldum.
Hadi ver bebek. Hadi ver bebek hadi. Heh geldi.
Koş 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 lan koş. Koş.
İlk,
Oh
Lazım bana.
Abi
İlker
çaktım kaçıyorum.
geliyor arkamdan duyuyorum sesi, Allah kahretsin.
Kaç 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 kaç.
Neredendi bebek odası? Hayır git, git lan.
<laughs> Tepkiye gel.
Lan git git git.
<laughs> Aynen Sarp. Kerim nasıl yakalanıyor? <laughs> Hah.
Abi arkamdan geliyor.
Benim şimdi almana saç.
Gel gel lan git lan git.
<chuckles> Tepkiye bak.
Ah. Oh ah.
Burak abi bu sefer G G içimden geldi.
Hoş bu ne? Cadının saçını aldım. Hoş sis geldi.
beş bu arada bu arada beş tane <laughs>
Hayır.
Sis geldi ya. Sis atma oçe.
Ah.
Has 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 has. <laughs>
Ben bir tane twig aldım getiriyorum.
Ben de yeni...
Tamam.
Bu arada beş tane olmuş. beş tane kaldı.
Ben doll almam lazım şu an.
Ben bir puppy bulayım. Gül almayı eksik etmeyin. E, Onur arkandayım şu an senin, gül bul. Geliyor İlker. İlker.
Allah!
Şey Onur gitti.
Yakalandım.
Onur G G. Tam gül almayı derken Onur G G.
A!
Köpek. Hah.
Bir şey söyleyeceğim.
Gül nerede gül?
Hı.
Gülü daha önce vermedim ki ben. A, fare oldum, ne tatlı.
Demek ki vermişsin. Bak e, oradan devam et. Sana gölü göstermiştim ya.
Lan ne oluyor?
Dur bakayım nerede?
Alın, alın. Allah kahretsin.
Kapıdan sonra mı?
Bak fare gel gel. Arka, yok yok gel gel beni takip et fare gel. Fare gel. Oy!
Ben çekeceğim cadıyı kendi üstüme.
Aldı ben, benden gül aldı.
Tamam.
Geldim dur. Bak ayağının dibindeyim.
Fare gel.
Abi gülüm
Heh.
Tamam.
yok, gül arıyorum. Abi ah.
Koş, koş, koş.
<laughs> Neredendi lan?
Ha, burada bildim.
Ah.
Buralarda bir yerde.
Sağdan sağdan gel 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 sağdan sağdan.
Evet, tamam.
Gel geri gel.
Sağdan mıydı? He, tamam.
Geri dön. Tam buradan devam et abi. Ben mezarlığa gidiyorum.
Buradan değil mi? Tamam.
Aynen.
Tamam, gittim.
Abi gül yok gül. Allah kahretsin, bir gül çıksın bir yerden ne olur.
Oğlum dedim ya başta Onur'un ben inceledim videolarında nasıl tepki veriyor korku oyunlarına diye.
Hop.
Beni gülümü aldı. Pezevenk.
A, dirildim. Ha, ama bütün ha item'larım geri geldi.
Bu arada şu an oynayanların yaş ortalaması otuz beş falan <laughs> anasını satayım.
Gül al.
Allah kahretsin bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Güle kaldırması çok zor diyor. O ne demek ya?
Evet, makasın düştü.
Şey makası düşürdün öldüğün <unintelligible>
Öldüğün yere git.
Ha,
Allah
Makasın düştü ya.
öyle Doğru, doğru söylüyorsun.
kahretsin. Ah.
<laughs> İlker kendi dünyasında yaşıyor şu an.
Ah.
Burada sis var ya.
Öldüm ya, fare oldum.
Benim bir güle daha ihtiyacım var.
Tamam, gölün yerini hatırlıyor musun?
Dur, makasımı bulmaya çalışacağım.
Hatırlamıyorum abi. Bulmam.
Fare geliyor. Ay şey <laughs> fare diyorum. Witch geliyor. Cadı geliyor.
Ya bana geliyor gene. Bana geliyor.
Kaldırması çok zor.
Fareye dokunmuyor değil mi? Fareye bir şey yapmıyor.
Fare oldum.
Fare ama hepimiz fare olursak oyun bitiyor işte.
Ben bir gül alayım.
O yüzden
Ha.
Dur,
Ya bu
kurtulmamız
gül bulmam
neredeydi?
lazım.
lazım abi.
As. Aa, bu arada şu çok korkutucu ya.
Şurada şeydeydi galiba.
Hadi. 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 Ver bebeği.
Hadi ya, gül nerede arkadaş?
Ver bebeği.
Hadi gül.
Verdi. Nice. Abi kaç olmuş? sekiz. iki tane kaldı. Aa yok, düştü düştü.
Ha, gülü aldım. Ha, fare öyle devam et.
Değil mi?
Yes, bitti.
<chuckles>
Bitti gençler.
Abi bu oyun cadıyı kazana atar mısınız?
Değil mi? O, süper.
Cadı kazanı atılmıyor bu arada ya. Başka bir şey yapılıyor.
Göle atılıyor olabilir mi?
Geliyorum.
Bizi
Deneriz. Gelin aşağıda cadıyı göstereyim. Canlanın gelin. Beraber bakalım.
Dur. Ben geldim geldim.
Gölü bulsam bulamıyorum gölü.
Tamam tamam göle gerek yok artık ya.
Ah.
Düştüyse.
Aşağı iniyoruz değil mi? O kazan kazanın oraya geliyoruz değil mi?
Bu arada şirket bizim headquarter, evet kazana gelin. Headquarter'a getirmemizi bekliyor cadıyı. Bu şirket şey böyle değişik yaratıkları topluyor, böyle biriktiriyor. Biz de onların çalışanıyız. Ee, ama her oyunda iki seçeneğimiz oluyor. Bir, yakaladığımız şeyi öldürmek. İki, onlara teslim etmek.
Cadı da cadıdaş gibi maşallah.
Hımm, cadı yerde yatıyor.
Evet, cadı biraz taş gibi ya bu arada, gerçekten taşmış. <laughs>
Cadı da cadı.
İlker artık korkmana gerek yok.
<chuckles>
Bitti abi.
Yok, gölü arıyorum, bulamadım. <chuckles> Yani.
<laughs>
Ha, o fare sen miydin?
Ha.
<laughs> O fare sen mi?
Vallahi bilseydim üstüne basıyordum.
Evet. <chuckles>
<chuckles>
Diye ka
<chuckles>
Bileydim vallahi götürürdüm seni göle ya.
<chuckles> Ya bulamadım.
Vallahi çok bilen biri gibi gidiyordun da o yüzden bulaşmadım.
Canınız sağ olsun. <chuckles> Yok ben manyak gibi aramaya çalışıyorum sadece nerede
<chuckles>
<laughs> Bilen biri gibi.
olduğunu. <chuckles>
Agresifçe gidiyordu böyle var ya, izinin kokusunu
Evin
Ee, o zaman Mete sen taşır mısın bu sefer?
almış gibiydi.
Ben bir cadı nasıl gidiyor bakayım. <laughs> Bir gidişine bakayım şu cadının.
Ay. Tamam.
Galiba buldum ya, bir dakika.
Cadıyla date'e çıkabilirim bu arada ben ya. Ben çok beğendim proporsiyonlarını.
Yok.
Gül de var yanında. Hop, a!
Girdiğimiz, başladığımız yerdeyim. Yanlış yerdeyim.
Tamam ben de gö- göle geliyoruz zaten.
Sırtına vurdu.
Biz de göle geliyoruz.
Hadi.
Göl nerede ama?
Evin önünde Şey evin önüne gel başladığımız yerden.
Peki bir soru.
Tamamdır.
Cadıyı göle atsam dirilir mi?
Diriliyormuş.
Hıh.
Hadi bakalım. <chuckles> Baştan.
Sadece İlker'i kovalıyormuş.
<chuckles>
Allah kahretsin ya, bu nedir? Z zart diye çıktı önüme. Evin önündeyim ben bu arada.
Mesela şey mi oluyor abi? Orası Saflık Gölü ya.
<unintelligible>
Purify Göl ya. Purify Lake. Mete gel nereye? Mete Mete gel.
Şey, İlker'i almayacağız mı?
Şuradan.
Efendim.
Tamam, tamam ben birinizi gördüm, birinizi gördüm.
İlker nerede ki?
Fare arıyorum evin önündeyim dedim.
Geldim, geldim, geldim.
Fare.
Geldim, buradayım.
Fare burada bizde. Gel fare gel.
Ha, burada yanımızda gel.
Gel. Ben buradayım bak zıplayan.
Come on.
Takip et.
Buraya geldim. Buradan sonra bulamadım şeyi.
İşte buradan sonra devam edeceksin direkt göl. Mete de gelsin. Purify Lake ya burası.
Gel.
Cadıyı purify mi ediyor acaba? İnsana mı çeviriyor buraya atarsak ya da atabiliyor muyuz? Gir abi şuradan.
Tamam, tamam.
Aa köpek. Cırt. Bana getir.
Aa attım
Atabiliyor muyuz? A!
Aa attı.
valla.
Attı.
A!
Neye attı?
Vallahi attım.
Ne
Cadıyı göle
Cadıyı göle attı.
oluyor lan?
attım.
Bir şey oldu.
Aa,
Abi ne oldu? Ne yaptınız oğlum?
Oldu galiba. Aslında iyi bir insan.
Biz bu arada
Release the children's spirits diye achievement verdi.
nerede lan bu?
Aynen, başarım.
bize bize çok kızacak abi ya. Hadi gidelim çıkışa.
Evet, şirket kızacak bize.
Eleman getirmedik diye.
Şirket şu an aynen. Biz e, bu arada Pacify'da hep böyle iki alternatif oluyor. Bir öldürmek ya da kurtarmak ya da işte şirketi teslim etmek.
Hı.
Bize yani her her yeni haritada şey iki alternatifi de yapıyoruz genelde.
Biz kurtar.
Ee, bunun şey ending scene'i nasıl acaba? Gerçi kızacaklar, başka bir şey olmayacak. <clears throat> Ay.
Ah.
<laughs> Korktum.
Korkma, korkma bir şey yok ya. <chuckles>
<laughs>
Baksın.
Kesmeyin lan yazık.
Diyecek ki lan oğlum ben size para verdim. Siz gittiniz serbest bıraktınız.
Lan zor hayatta kaldık terbiyesiz.
<chuckles>
E
<chuckles> Zontanın biri
I am waiting for you to bring the witch to the
Come
bak come
van.
on.
You killed the witch.
diyor.
You killed the witch.
The
Öldürmedik ya.
Öldürmüşüz.
children's spirits are released, but that's not what we wanted you to do.
Ha.
Ha biz aslında çocukları, yediği çocukların ruhlarını serbest bıraktırmışız.
Why would you throw her into the water?
Ha, o çıkan çocuklardı.
Get in the van.
Anladım.
İyi bir şey yaptık aslında insanlık adına. Hmm.
Hadi neyse binin lan diyor.
I am waiting.
Ne diyecek acaba bize? Ha boss.
You are a horrible employee.
Serbest bir çalışan.
Aha bizi atmışlar içeri.
Ne oluyor lan?
Really can't find good help these days.
Aa! Bizi hapse atmışlar.
You'll have to stay here.
Vay şerefsiz ya.
A!
Wow.
Şerefsiz ya hakikaten.
Maaşından indirecekler değil oğlum, bizi kafese atmışlar. Evet sevgili YouTube chatime teşekkür ediyorum.
Bizi komple kafeslediler.
Mete'ye, İlker'e, Onur'a teşekkür ediyorum. Ben eğlendim, bayağı güzeldi. Ee, İlker'in korktuğu anları kesip edit bile yapılır yani, o derece iyiydi.
Güzeldi.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haftada en az altı gün, bazen haftanın bütün günleri beni akşam saat dokuz ile sekiz arasında yayın açmış bir şekilde bulabilirsiniz burada. Atlayın gelin, muhabbete ortak olun. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Baş baş.